Empati Haber.
Merhaba. Bugün bir e, turizm acentasının yaptığı hata haberine bakacağız. Rus turistlere Madrid yerine Mardin bileti satan acentadan bahsedeceğiz.
Bana biraz Recep İvedik e, şakası e, üzerine yapılmış bir haber gibi geldi. Ama yine de e, haberi aynen maalesef ama e, haber gerçek.
Konya, Kenya. Madrid, Mardin.
Acente hata yaptı.
Evet.
Rus turistler Madrid yerine Mardin'e geldi. Rusya'dan İspanya'ya gitmek üzere yola çıkan Rus turistler hayatlarının şokunu yaşadı. İstanbul aktarmalı olarak Madrid'e gideceklerini sanan Xanax. Rus, Rus turistler uçaktan indiklerinde kendilerini <laughs> Mardin'de bu.
Rus, <laughs> Rus, Ukraynalı. Bu turistler normal abi böyleyse.
Ve biraz Ruslardan bahsedince Rusça konuşmaya başladım farkındaysanız. on gün sonra aynı hata.
<laughs> Şu an.
İHA'nın haberine göre yabancı acente firması on gün sonra aynı hatayı tekrarlayarak üç kişilik bir turist kafilesini Madrid yerine tekrar Mardin'e gönderdi.
Aa. Mardin'e mi gönderdi? O zaman ben bunda e, bir kasıt ararım abi.
Ee, e, kesinlikle ben de acentenin bilerek yaptığını düşünüyorum Enis Bey.
Kesin bence Mardin'den para alıyor acenta.
Ee, peki acente bunun hakkında ne demiş? Mardin Madrid'den daha güzel bir şehir gibi bir argümanda bulunmuş. <laughs> Acente firması.
Evet.
Samsun'dan Mardin'e gezmeye gelen Musa İkici doğru yere gelmişler.
Görece.
Mardin güzel bir memleket. Mardin Madrid'den daha güzel bir şehir. Turistler Madrid'e gideceklerine buraya gelmekte doğru bir şey yapmışlar. Aslında burada turistlerin yapmış olduğu bir şey yok. E, acentenin yapmış olduğu bir hatadan dolayı turistlerin e, maalesef şansı böyle gark etmiş diyebiliriz.
Evet.
E, şimdi burada e, şeye karar vereceğiz. Siz turist e, tarafını mı savunacaksınız yoksa acente tarafını mı savunacaksınız? Sizde aslında tam dolandırıcı acente tipi var. E, Enis Bey.
Yani bir hayalim tabii benim turizm acentası açmak.
Evet. E,
Ee, Ben on yedi yıldır turizm acentası nasıl açılır diye araştırıyorum Google'dan özellikle.
sanırım e, Power Rangers'ın altıncı bölümü izledikten sonra turizm acentesi nasıl açılır gibi e,
Evet, evet. Yani ben aslında ilk Hugo'dan esinlendim. Tolga abi ve Hugo'dan. Çünkü o çok güzel bir adada koşuyordu. Hugo. Bilirsiniz Hugo'yu.
Survivor adası diye tahmin ettiğimiz.
Evet. Yani dedim ki bu adaya insanları yollamalıyım.
Tamamdır. O zaman siz acente firması olun. Ben de e, Rus mız, mız, zıt turist olayım.
Tamam. Madrid gidiş dönüş yirmi altı euro kampanyamızdan yararlanmak ister misiniz diye bir reklam çıktım sosyal medyadan ve bir sürü başvuru yapıldı. E, çünkü gidiş dönüş otel dahil yirmi altı euroya, ki orada Rusya'da biliyorsunuz euro geçerli değil ama ben euro üzerinden reklam çıktım.
Peki Rusya'da ne geçerli? Hangi para birimi geçerli? E, bilginiz var mı acaba?
Ukrayna'da grivne geçerli ama Rusya'da çok...
Sorumu e, değiştirip değiştirip tekrar önüme sunmayın lütfen.
<laughs> Şimdi e, ben Rusya'daki Ukraynalılara hizmet veriyorum daha çok. Onlar da genelde grivne getiriyorlar.
Anladım. E, sizin e, gerçekten çok dolambaçlı bir yolunuz var Enis Bey. Rusya'dan e, Ukraynalılara hitap edip e, Ukraynalılar Da Madrid deyip Mardin'e gönderiyorsunuz, doğru mu?
Evet, evet. Euro üzerinden çıkıyorum. Yani Mardin'e gönderdiğim doğru, maalesef doğru.
<laughs>
Ee, arada oluyor öyle karışıklıklar. Ama yani çok nadir oluyor. on günde bir falan oluyor yani.
Gerçekten de çünkü e, aynı hatayı ilk kere yapana eşek denir, affedersiniz.
Şimdi öyle demeyelim. Ee, ben, biz iyi bir acenteyiz bu arada. Yani bu bölgedeki en iyisi biziz. Madrid diye çok başka yerlere gönderenler de olmuş olabilir.
O zaman size iki kere kalmış, iki kere e, Mardin, Madrid diye Mardin'e gitmiş e, Rus e, müşterinizi de baş başa bırakıyorum Enis Bey.
Şimdi e, Mardin kötü bir şehir değil.
Mardin kötü bir şehir değil, değil, değil. Ben Madrid'e gitmek istedim, sen Mardin'e götürdün ya.
Avrupa Birliği sıkıntıda güzel kardeşim.
Avrupa Birliği'nin ne alakası var bunun, saçmalık.
Sen Madrid'e gideceksin. Cebindeki parayla bir kere yemek yiyorken Mardin'e git. Bir sürü yemek ya abi. Bir sürü şey al ya.
Ben ben Madrid'e gitmek istiyordum. Orada vardı, Tinder'da tanışmıştım biriyle. Sen Mardin'e gönderdin, orada keko doluydu. Bana neler yaptı.
Sen Mardinli erkekleri gördün de mi söylüyorsun?
Gördüm gördüm kara kaş kara göz. Ben sıkıldım, istemiyorum Mardin erkek. Zaten Alanya'da sürekli görüyorum Mardin <laughs> erkek.
Mardin erkek evet. Ama Madrid daha kötü. Abi Madrid'de ne var? Heykel var. Sanat var. Sen senin para var mı? Para varsa çok güzel bir kampanya var sana.
Benim para var, ben para var Madrid gitmek istiyorum. Sen beni Mardin'e götürüyorsun. Sen kötü bir acenta.
Sende para varsa sana çok güzel bir kampanyadan bahsedeceğim yayından sonra. on numara bir seyahat, kalacak yer, her şey dahil. on numara, hatırlat bana.
En son böyle dedin, ikinci kez Mardin'e gönderdin. <laughs>
Birincisinde çok gezmediniz siz. Şimdi böyle haberler haberler derken.
Birincisi de kaçtık.
Evet. Gerçi dönüşte de size bir şey yaptık, jest yaptık. E, tekrar sizi buraya geri getirdik. Bir daha Madrid'e gitmek isterseniz yüzde elli de indirim alacaksınız bizden.
Peki ben Mardin gitmek isterse beni Madrid'e mi göndereceksin?
Evet ama on üç euro karşılığında.
Ben Mardin gitmek istiyorum.
Sen Mardin'e gitmek istiyorsun.
Evet.
Doğru. Doğru. Allah sana söyletiyor. Bak Rus kardeşim, sen Mardin'in keyfini çıkaramamışsın. Tamam mı? Burada soğukta sizin şey olmuş böyle, aklınız durmuş soğuktan.
Benim soru şu. Sen niye beni Madrid diye Mardin'e gönderiyorsun? Sen nasıl acente? Sen kötü acente.
Yok, Mardin güzel. Şimdi ben kötü ama Mardin güzel.
Anlamıyorsun, anlamıyorsun, beni anlamıyorsun. Rusça bilmiyorsun, İngilizce bilmiyorsun, Türkçe bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Mardin'e gönderiyorsun.
Eskozo şey Mardin.
Bize Mardin'e dedin, telefon açtın dedin, özür dileriz yanlış olmuş, bize oradan tereyağı getirin. Tereyağı, biz size niye tereyağı getiriyoruz Mardin'den? Kabahatiniz, özrünüz kabahatinizden büyük.
Madrid'e gitsen ne getireceksin? Abi yirmi altı euroya Mardin'e gidiyorsun ya.
yirmi altı euro çok para.
Değil abi, Madrid'e gitsen sen bir öğünde harcayacaksın o parayı.
Çok para.
Bak Mardin medeniyetin beşiği. Beşik bilirsin.
Vadun ne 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 Bilmiyor Beşik.
Mardin medeniyet.
I don't know. Sen bilmiyor.
Beşik.
Sen Mardin'de bilmiyor bence. Sen sen okuma yazma bilmiyor. Madrid, Mardin duyuyorsun, beni oraya gönderiyorsun. yirmi dokuz euro tatil mi olur? Sen elma mı satıyorsun? Bu nasıl iş?
Şimdi elma da var. Ee, Amasya'ya da gönderiyoruz. Ama Amasya'ya tabii bu kadar haber olmadı. Amasya'ya gönderdiklerimiz. Onu uzun süredir yapmıyoruz. İstersen otuz euroya sana Amasya elma garantili. Bak iyi bir elma. Ne dersin?
Ben sen kötü acente. Ben ben seni şikayet etmek var.
Kötü acente yok. Kötü il var. Şehir var.
Ben ben seni ben Ukrayna bile değil.
Ülke var.
Ben Rus. Ben seni e, Putin söylüyor. Sen nana yiyor, ben sana söyleyeyim.
Yok şimdi Putin Mardin'e gelse o da diyecek ki Mardin medeniyetin beşiğidir.
Peki o zaman mahkemede görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Oraya gitmek için eğer ulaşım aracına ihtiyacın olursa on euroya götürürüm.
Peki Enis Bey, gerçekten e, mahkemeyi de Mardin'e taşıyarak e, bence yarışmayı kazandınız. Sizin karşınızda çok savunmasız kaldım. Amasya'ya nasıl bağladığınızı hiç bilemiyorum.
Elma dedin, sen elma satıyor dedin.
E, siz kabzıman mısınız bu kadar yirmi dokuz liraya bir şeyler satıyorsunuz demeye getirirken Amasya elması sattınız bana.
Ben de e, elmanın kabzı mal. Evet.
Teşekkür ederim.
Evet. O zaman acente haklıdır diyoruz bu haberde, öyle mi?
E, olabilir. Acanti.
Acente hak- haklı çıktı. Sonuç kim kazanıyorsa acenta
Acenta, acenta haklı çıkmak yerine acenta üste çıktı diyebiliriz buna.
üste çıkmış. Ee, hem burada hem de gerçek hayatta Rus turistlerin üstüne çıkmış diyebiliriz acenta. Üstten geçmiş.
E, Enis Bey, iyi akşamlar diliyorum.